Birol Bey, Birol Bey biz bulamayacağız. Evinin her köşesini didik didik aradı. Ancak aradığı kişiyi bir türlü bulamadı. Biz evde eşim, üç tane de çocuk var. Ee, bu altıncı kişiyi bulmak için üç gündür evde arama yapıyorum. Evin neresinde diye, nereye saklanmış diye üç gündür aramalarımdan sonucundan itibaren hiçbir şekilde bu kişiye ulaşamadım. 7 Haziran genel seçimlerinde 53 milyon 765 bin 231, yurt dışında ise 2 milyon 867 bin 658 seçmen oy kullanacak. Seçimlere 3 hafta kala yine tartışmalar başladı. Şaban Bey Saadet Partisi'nden İstanbul'dan milletvekili aday oldu. İşte bu evde yaşıyor. Kendisi, eşi ve 3 çocuğuyla birlikte bu evde yaşıyorlar. Seçimler yaklaşırken çok enteresan bir şey oldu. Eve bir kişi daha eklendi. Onun da seçmen kağıdı da bu eve gönderildi. Ancak çok enteresan bir şey var. Evde beş kişi yaşamalarına rağmen Şaban Bey bu kişiyi yani altıncı kişiyi tanımıyor. Ve üç gündür de o kişiyi evin içinde didik didik arıyor. Efendim bulabildiniz mi? Yok bulamadım. Ben 3 gündür arıyorum zaten. Bir de sizinle arayayım dedim. Sizinle beraber bulabilir miyiz diye gene sonuç alamadık. Hiçbir şekilde bulamıyoruz bu arkadaşı. Milletvekili adayı Şaban Yavuz evinde onlarla birlikte oturuyor gözüken bir ol savaşı aramaktan vazgeçmedi. Yastıkların altına, yatakların arkasına baktı. Trafalara girdiğini gördüm ama demek ki şimdi kediler de girmeye başladı evlere. Hatta dolapları bile kontrol etti. Çepmecelere saymaz ama yine de her ihtimana karşı çekmecelere de bakayım be. Saadet ve Büyük Birlik Partilerinin oluşturduğu Milli İttifak'tan İstanbul 3. Bölge milletvekili adayı olan Şaban Yavuz'un kafasını karıştıransa fazladan basılan 17 milyon oy pusulası oldu. Üstelik onun oturduğu eve Birol Savaş adına düzenlenen bir seçmen kağıdı gönderildi. Bu kişinin kim olduğunu da bilmiyorum. 15 daha da fazla 20 yıldır bu kişi bu sokakta bu binada oturmamış. Böyle bir kişi yok son çare olarak mahalle muhtarını aradı. Dedim böyle böyle seçme kağıdı gelmiş. Bana nüfus müdürlüğünün yolunu tarif ediyor diyor. Oradan düşüm yaptırın. Tamam ben oradan düşüm yaptırayım ama diyorum. Daha sonra ne olacak diye. Bu dönem diyor kullanacak diyor. Bir dahaki dönem kullanamaz diyor. Sadece Şaban Yavuz'a değil bir üst komşusuna da sahte seçmen kağıdı gönderilmişti. Seçim günü bu olayın peşini bırakmak niyetinde değildi. Eşim ve ben oy kullanmaya gideceğiz. Bu kişiyi de alacağız. Üç kişi olaraktan gideceğiz bizim evde. Ama bu kişiyi bulamıyorum. Nasıl oy attıracağız onu bilmiyorum. Sandık numarası falan var. Bu kişiyi sandığın başında bekleyeceğim ben. Oy atmaya gelene kadar. Sandıkta bulduğum zaman da eve götüreceğim. Misafir edeceğim kendisini. Diyeceğim 3-4 gündür seni arıyorum. Bulamıyorum. Hiç olmazsa bir gün misafirimiz ol diyeceğim kendisine.